Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlerle birlikte böyle minder yapacağız. Çok güzel puf puf minderlerimizi e, yapacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. E, şöyle arkası bu şekilde, önü biraz önceki gösterdiğim gibi dikiş izlerimiz kesinlikle belli olmuyor. Ve e, bu şekilde rengarenk de yaptım ben. Sizler tabi istediğiniz renklerde tek renk de kullanabilirsiniz. İstediğiniz renklerde kullanıp e, yapıp kullanabilirsiniz. İp olarak ben şöyle koton ipler kullandım. Tabi sizler e, istediğiniz ip türünü kullanabilirsiniz. Kalın ipler dahi kullanabilirsiniz. E, tığ olarak ise ben iplerime uygun dört numara iki nokta elli milimlik tığ kullanıyorum. Hemen hazırlığımızı yapıp başlayalım. Evet, öncelikle zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonrakine bir çakma trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Hemen bir sonrakine tekrar bir çakma trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonrakine tekrar bir çakma trabzan yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam edeceğiz. Toplamda on tane bu şekilde trabzanımız olacak. Yapalım ve gelelim. Evet, bakın bu şekilde on tane e, çakma trabzanımızı yaptık. Tığımı doladım. Aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar tığımı doladım. Bakın döndürüyorum. Bir sonraki trabzanımın tam dip kısmına bir tane yine çakma trabzan yaptım. iki oldu. Tekrar tığımı doladım. Bir sonrakine geliyorum. Üçüncü çakma trabzanımı yaptım. Tekrar bir tane doluyorum. Bir sonrakine geldim. Dördüncü çakma trabzanımızı yaptık. Devam ediyorum.
dokuz ve onuncuyu yapıyorum. Bakın on tane burada, on tane de bu kısımda çakma trabzanımız oldu. Tekrar tığımı dolamadan bakın ilk yapmış olduğum noktaya kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Tam dibine değil bir sonrakine. Tekrar aynı şekilde çakma trabzan yaparak devam ediyorum. üç, altı, sekiz, dokuz, on. Devam ediyorum. on bir, on iki, on üç, on altı, on sekiz, on dokuz ve yirminciyi de yaptım. Tekrar bakın ilk yapmış olduğum noktaya geldim. Kaydırma yöntemiyle birleştirip bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde bir görünüm aldı. Devam ediyorum. Bakın tam dibine değil bir sonrakine. Yine çakma trabzan yaparak devam ediyorum. altı, sekiz ve on. Devam ediyorum. on bir, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ve yirminciyi de yaptım. Şimdi tekrar en baştaki yapmış olduğum noktaya kaydırma yöntemiyle birleştirip bir tane zincir çektim. Şimdi bir, iki, üçüncü sıramızı gittik. Toplamda sekiz sıra bu şekilde devam edeceğiz. sekiz sıramızı yapıp gelelim.
Evet, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıramı bu şekilde yaptım. Bir tane zincirimi çektim burada. Biraz mesafe bırakıp ipimi kopartıyorum. Bu ipimizi dikme e, işleminde kullanacağım için biraz mesafe bıraktım ve koparttım. Şimdi iğnemizden geçirelim. Evet, bakın bir miktar elyaf aldım ve yerleştiriyorum iç kısmına. İstediğiniz e, kalınlıkta elyaf koyabilirsiniz. Daha puf olmasını istiyorsanız biraz fazla kullanabilirsiniz. Bakın ben yerleştirdim elyafımı. Şimdi dikiş işlemine başlıyorum. Bakın şöyle buradan iki kanat alıyorum. Karşıdan da aldım ve dikiyorum bakın. Evet, ilkini yaptık bu şekilde. Şimdi tekrar bir tane daha başlıyorum. Yine aynı şekilde aynı sayılarda bir tane daha yapıyoruz. Düğümümü attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane. Zincirimi çektim, tığımı doladım. Hemen bir sonrakinden.
Çakma trabzan yaparak devam ediyorum. Yine on tane çakma trabzanımızı yapacağız. Bu şekilde yine sekiz sıra oluncaya kadar örelim, tekrar gelelim. Evet, bakın ikinciyi de bu şekilde yaptım. Bu kısmını yine aynı şekilde diktim. Şimdi birleştirmesini ise bakın ikisinin de dikiş bölümleri bu kısımlar. Şöyle yapıyorum. Bakın öncelikle köşe bölümünü birbirine bir sabitliyorum. Bakın bir kat, bir iki kat buradan alıyorum. Bir kat aşağıdan alıyorum. Bu şekilde dikiş işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu e, kutucuklarımızı daha fazla sayılarda, daha büyük de yapabilirsiniz. Hatta e, yorgan olarak değil de sandalye örtüleri, e, minderleri, koltuk kenarlarınıza büyük minderler bu şekilde yapıp dekor olarak kullanabilirsiniz. Evet, dikiş işlemimiz de bu şekilde olacak. Bu şekilde dilim dilim istediğiniz büyüklükte, istediğiniz boyutlarda örüp e, dediğim gibi yorgan olarak veya e, bir daha ince yapıp yatak örtüsü olarak e, kullanabilirsiniz. Minder olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne İnstegram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone olup zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle ve benimle kalın.